Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşime korku videosu çekeceğim. Her YouTuber çekiyor. Ben hiç çekimde hiç çekmedim hayatımda neyse ama. Şimdi kardeşim ben bakkala git diyeceğim. Gelecek o, bir şeyler falan alacak. Ben de o gelince kameraları yerleştirip bir yer bulacağım. Sonra bakacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Kardeşim nerelerde ona bakalım. Evet, şu an bakıyorum. Arkadaşlar. Hadi hemen bakkala git diyelim. Kardeşim. Hadi bakkala git.
Tamam.
Cips falan alsana ya giderken.
Sen beni ayar. Tabletimi alayım bir dakika. Şuradan.
Hadi git.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an yerleştireceğiz. Kamera kardeşimi yolladık. Bakkal acaba cips falan al dedim. İnşallah hemen koşar, koşup almaz. Hadi biz kameraları yerleştirmeye gidelim. Arkadaşlar ilk bence buraya koyalım. Bakın şuraya bir yere yerleştireceğim. Orada güzel olabilir arkadaşlar. O zaman diğer kamerayı nereye saklayalım, oraya bulalım. Let's go. Evet ama öbür kamerayı da buraya böyle orada bant var. Oraya saklayacağım. Ne kamera kaldı oraya da nereye girer biliyor musun? Hiç girmez bu odaya. O da kilitli hem de şey. Ana geliyor lan arkadaşlar. Biz hemen yer bulmamız lazım. Orada görünüyor. O zaman hemen biz yer bulalım. Let's go. Arkadaşlar girdi. Girdi arkadaşlar.
Sürekli yere düşüyor.
Arkadaşlar hemen kameraları gösterelim.
Bu kamera mı ya? Galiba yere bandı.
Evet arkadaşlar, şu an kamerayı şey görmedi. Allah'tan görmedi. Görseydi biz biterdik. Ve arkadaşlar oraya bir kamerasına bakalım hemen. Let's go.
Ya yapayım bari.
Evet arkadaşlar şu an şimdi ses çıkaracağım. İyi izleyin. Ya, gün kamerada öyle görün bakın.
Nerede kim var ya?
Kamera ne ya? Ben şuraya sıkayım da gitsin. Abimin kameramsı nesi? Şimdi şurada yastığı atayım.
Anam sikeyim, yastık geldi. Anam satayım. Arkadaşlar şu an yastık düştü. İyi ama hemen o da kamerasına bakalım. Arkadaşlar, yerimden çıktım. Ahmet'e bakacağım. Uyuyor galiba, bakalım. Evet arkadaşlar. Hemen gizlice gidelim. Şimdi arkadaşlar. Şu an görüyorum, izleyin bakalım. Yastıkların arasına girmem lazım. Görmemesi lazım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an gidiş yaptım.
Ya bu niye böyle? Ben görüyorum galiba.
Ses çıkaracağım. Yeniden çıktım. Hadi bakalım. 3, 2. Ne oldu lan? Sana şaka yaptık arkadaşlar.
Gel buraya lan.
Arkadaşlar olmayı unutmayın. Bay bay.